Bizim kurallarımıza göre oynamıyor. Ama elimizdeki en iyi istihbarat ajanı o.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Eşinizin erken yaşlarda sarışın kadın takıntısı olmuş.
Oh, do you feel the breeze from the subway? Isn't it delicious?
Bunu takıntı haline getirdiği için kendisini bazı durumlarda geriye doğru çekiyor. Siz bunu aşmak için ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Yani herkes bizimle, yani Putin bile bizimle, yani bizi e, Putin bile.
Kim bizimle efendim?
Eşinize düzenli bir şekilde baklava yedireceksiniz.
Bu zamların oluşmasında bizim bir dahlimiz yok. En büyük dahil Cumhuriyet Halk Partisi. <laughs> Ben şimdi bunu söylüyorum da şey yapıyorlar ya. Ya ne diyor bu?
Yine eleştirecek, eleştirecek.
Bak, Bugün olan doğalgaz, elektrik falan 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 neyse zamlar, enerjiden dolayı olan zamlar tamamı bu zihniyetin tarihinin ürünüdür.
Ama baklavaya İhlas suresini okuyacaksınız. Niyet önemlidir.
Hocam ne alakası var ya?
İhlas suresini,
Baklavayla ne alakası var?
Şimdi İhlas suresi burada önemli. Aslında baklavadan daha önemli olan İhlas suresi. Ama baklavanın bir etkisi var biliyorsunuz. O enerjiyi oluşturacak. Baklava İhlas suresiyle de takıntısını aşacak.